Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız her zamanki gibi. Ve yanımda her zamanki gibi Sadık var. Sadıkcığım hoş geldin. Aha. Arkadaşlar birbirimize atacağız. Bakalım hangimiz daha önce ölecek. Sa- arkadaşlar ben öldürdüm Sadık'ı. Oley. Sadıkçığım yedinci level misin?
Eşyalarım bende.
Hadi gel yine öldüreyim.
Eşyalarımı aldın mı?
Sadece level aldım. Arkadaşlar dört okta Sadık'ı öldürdüm.
Gel hele gel gel. Hele bırakın bırakın gelsin. Hele bırakın gelsin hele. Oh yeah.
Arkadaşlar bu sefer de o beni öldürdü ya.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Sadık kanka.
Oh yeah. Oh yeah.
Kanka.
Oh yeah. Lan lan sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Karşı kime lan senin?
Sana.
Tamam bitti. Oley.
Arkadaşlar yine öldürdü.
Ben gene öldüm olsun.
Sadık ya ben ne? Bir dakika bir dakika Sadık.
Hoş, hoş bulduk Murat.
Arkadaşlar zıplayamıyorum buradan. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum.
Neyse tamam beş levellik affediyorum. Oğlum bak. Tıklayı. Oho levelim çoğaldı.
Arkadaşlar yine bütün eşyalarım tufanlanmış diyecektim de vazgeçtim.
Vurursun. <coughs> Sen bana vurursun. Hı hı.
<laughs> Hadi Sadık sekizinci sekizinci level oldum senin sayende.
yetmiş sekiz.
Ne?
Level.
O nasıl oluyor ya? Bana ne ya?
Tabi öbür bölümlerde kalma da var. Hadi hadi hadi. Yaylan. Bir şey derdim de.
Hadi Sadık.
Ne var?
Seni bekliyoruz. Oley! Yine vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar on birinci level.
Murat bir yatak da öyle şey yapak ya. Çünkü ben uzaklarda doğuyorum.
Tamam gel.
Hadi yatalım. Böyle öyle savaşalım Murat. Başka yerde doğuyorum yoksa.
Tamam hadi.
Neyse arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte Murat'la oynuyoruz. Sen bana asist demiştin değil mi?
Ya ama ya. Oklarım gitti arkadaşlar, oklarımı almış. Arkadaşlar böyle bir hilekar olamaz ya. Sadık yapma be, bir dur. Eşyalarım gitmiş Sadık.
Al yirmi altı taneymiş.
Bir dakika Sadık. Sadık bir dakika.
Vurma vurma. Vurma dedim sana. Vurma dedim. Senin yüzünden ben de dedim.
Evet arkadaşlar. Sadık ya çıktın. Sadık bekle bekle. Ben daha doğmadım bile. Doğru düzgün.
Biz de mi?
Bir dakika Sadık.
Şarj bitti, şarj şarj şarj.
Koyamıyorum.
Hı.
Sadık ya öldürme.
Levelleri kaparım böyle.
Evet Sadık sen neredesin?
Oyun oynuyorum.
Neredesin? Doğru düzgün bana cevapla.
Arkandayım.
Sana böyle bir şey olmaz arkadaşlar.
Sadık yine oklar almışsın.
Hı?
Yine oklarımı almışsın.
Hayır bas.
Çekil Halim.
Kaç. Kaç lan kaç. Kaç kardeş. Hadi gel erkeksin gel. Hadi gel.
Sadık.
Hı.
Çekilir misin sen doğru düzgün benim başımdan? Sadık yapma ya.
Hele gel, hele bırakın gelsin. Hele bırakın gelsin.
Arkadaşlar bu Sadık beni öldürmeye yemin etmiş galiba.
<coughs>
Gelmeyeceğim, sen gel benim peşimden.
Geldim. Sen bana vuruyorsun. Sen kimsin oğlum? Daha üç üç günlük bebesin ya.
Bir dakika Sadık, ayrımcılık olur, ben yayımı bulamıyorum. Heh, buldum.
beş kaldı. Neyse arkadaşlar bir videomuz daha sonuna gelelim.
Ve yenen ben oldum arkadaşlar.
Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Oyunsuz, oyunsuz da kalmayın.
Bay bay.